Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Halil Aydemir. Bugün fırın sütlaç yapacağız. Öncelikle malzemelerimi tanıtmak istiyorum sizlere. bir litre sütümüz var burada. Bir bardak şekerimiz. Bir buçuk yemek kaşığı kadar nişasta, buğday nişastası olması gerekiyor. Bir adet yumurtanın sarı sarısı lazım. Bu damla sakızı, yani çam sakızı marketlerden bulabileceğiniz şöyle iki üç parça atacağız. Bir yemek kaşığı kadar da pirinç kullanacağız. Malzemelerimiz bunlar. Yapım aşamasına başlıyoruz arkadaşlar. bir litre sütümüzü tenceremize boşaltıyoruz. Biz günlük süt kullanıyoruz. Altını yaktık ocağımızın. Sütümüz kaynarken pirincimizi bir ilk önce yıkıyoruz. Ben şimdi. Evet, bir yemek kaşığı pirincimizi yıkadıktan sonra altını yakıp haşlamaya bırakıyoruz. Daha sonra bir bardak kadar şekerimiz var burada. Toz şekerimiz. Sütümüzün içine bıraktık bunu. Kaynamasını bekliyoruz bu aşamada ve hatta damla sakızımızı bile atabiliriz. Hem erir, daha etken olur. Bütün lezzeti bu verecektir. Bu arada her şeyden önce fırınımızı iki yüz yirmi iki yüz otuz dereceye ayarlıyoruz. Yine turbo bölümünü çalıştırıyoruz. Bizim fırınımız neredeyse ısınmış zaten. Bir yemek kaşığı kadar buğday nişastamız var. Bir adet yumurta sarısı yapacağız şimdi. Bunu yapmak için de hemen şurada boşta kalan tenceremizin içine yumurtanın beyazını ayırıyoruz. Başka bir yerde değerlendirebiliriz bunu. Yumurta beyazımızı. Sarısını nişastamızın üzerine bırakıyoruz. Bunu az bir soğuk suyla açacağız şimdi arkadaşlar, göreceksiniz. Arıtmadan aldığımız suyla açıyoruz sütlaçımızı. Bunun asıl bir ismi de sübye diyoruz biz buna iş yerlerinde. Yumurta sarısı sütlaçımıza kızarmasında yardım edecek, hem de lezzet verecektir. Kıvamını koyu tutmamamız gerekiyor. Yani normal sütlü tatlılardan biraz daha kıvam olarak ince olması gerekiyor. Kıvam. Evet, pirincimiz gördüğünüz gibi haşlanıyor. Güzelce haşlanması gerekiyor burada.
Susuz bir şekilde de sütümüzün içine aktaracağız. Haşlama bittikten sonra. Şimdi pirincimiz haşlandı. Gördüğünüz gibi. Biz bu pirincimizi sütümüzün içine aktarıyoruz. Kaynayan sütümüzün içine. Buluştu hepsi birlikte. Gördüğünüz gibi sütümüz de kaynıyor artık. Burada şöyle bir hareketimiz olacak. Evet. Şimdi nişasta ve yumurta sarısıyla hazırladığımız sübyeyi döküyoruz. Evet. Zaten hemen kaynayacaktır. Miktar az olduğu için. Gördüğünüz gibi kıvamını görüyor musunuz arkadaşlar? Koyu bir sütlaç değil bu. Yani fırına girmese dediğiniz gibi biraz daha koyu yapabiliriz. Bu fırında pişeceği için bu kıvamda yapıyoruz. Altını kapattıktan sonra şimdi güveçlerimizi boşaltacağız bunları. Güveçlerimiz biraz küçük. Bunun bir büyükleri de olabilir. O büyüklerden altı tane çıkıyor. Bunlardan da dokuz on arası çıkar. bir litre sütten bu bahsettiğim miktar. Artık size kalmış. Ama bu tatlı olduğu için gerçekten bunlar bile bir evde kişi başı baktığınız zaman yeterli oluyor, tadımlık oluyor ama yetmiyor diyorsa, kesmiyor beni derseniz iki tane de yiyebilirsiniz yani. Sütlaçlarımızı kaselerimize boşalttık. Şimdi burada yaklaşık bir on beş yirmi dakika bekleteceğiz. Üzerine, üzerleri biraz kabuk bağlayacak. dokuz tane çıktı sütlaçımız gördüğünüz gibi. Ondan sonra da önceden ısıttığımız iki yüz otuz iki yüz kırk derece fırında altında soğuk su ile pişireceğiz. Pişireceğiz dediğim olay sadece üzerini kızartmak için bu. Fırın sütlaç zaten e, sütlaçımızı biz tencerede pişirdik. Üzerini kızartmak fırının o bildiğiniz lezzetini verecek yani. Zaten sakız veriyor bunun da lezzetini. Muhteşem bir tat elde edeceğiz. Soğuyacak. Yani dolaba koyup soğutmamız gerekiyor. Ya da ılık seviyorsanız en az bir iki saat geçmesi gerekiyor yemeniz için. on beş yirmi dakika geçti. Şimdi fırın sütlaçlarımızı fırınımıza atacağız. Fırınımız sıcak. Önce suyu koymadan fırına yerleştirelim. Sonra soğuk suyumuzu koyuyoruz.
Kaselerin yarısının altında olsa yeterli olacak. Kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi sütlaçlarımız artık kızardı. Fırınımızdan çıkartıyoruz. Dikkatli olmanız gerekiyor. Altındaki su kaynar olduğu için. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Tepsiden alıyoruz. Su dolu tepsiden. Burada mermerin üzerinde soğumaya bırakacağız şimdi bunları. Fırın sütlaçımız hazır. Soğumaya bıraktık. Afiyetle yiyebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.